Tövbeler olsun, havaya bak. Koca sarayda büyük valide sultanımızla istişare edecek başka yer mi kalmadı?
Aslan torunumuz,
Sultanım, malumunuz üzere culus vakti bir karar almış, kardeşim Mustafa'nın canını bağışlamıştım. Bu hususta hiç konuşamadık, fikriniz benim için mühim. Sizce doğru bir karar mıydı?
bizim diyeceğimiz bellidir. Hünkârımız neyler, neylerse güzel eyler.
Katline ferman istesem de aynı şeyi söyler miydiniz?
Kalbimizden geçeni diyelim. Şehzade Mustafa torunumuz. Canımızdan bir parça. Elbette yaşamasını isteriz.
Abim Mahmut torununuz değil miydi? Çığlıkları haremi inletirken neden kapattınız kulaklarınızı? Çünkü ben vardım. Değil mi? Mahmut giderse Ahmet var dediniz. Şimdi de Ahmet giderse Mustafa var diyorsunuz. Musalla taşıyla taht arasında kaç adım var biliyor musunuz sultanım? Ben saydım. Tam 41. Dün gece birileri beni öldürmeye çalıştı. Alenen canıma kastettiler.
Allah'ım esirgesin. Nasıl oldu bu? Neden haberimiz yok?
Her gece kendi elimle beslediğim aslanın zincirini kesmişler. Lakin gördüğünüz gibi karşınızdayım.
O vakit sevgili torunumuz, 40 senedir saraya kök salmış, hiçbir fırtınanın yerinden edemediği büyük validenin sözünü dinle.
Hangi parmağımızı kesseler daha çok acır? Bil ki serçe parmakta, baş parmakta hepsi aynı acır. Bizim hiçbir torunumuzdan vazgeçmeye niyetimiz yok. Lakin taht senin, karar senin. Fırtına yakındır. Müsaadenle dairemize çekilelim.
Derviş. Şeyhülislam Efendi'ye ver. Kardeşimin katline fetva isterim.
Ay, yani...
Çok mu seviyorsun?
Hı, çok seviyorum. Fındık da seviyorum, ceviz de seviyorum. Abim bana hep sincap diyor.
Benim kardeş tavşan. Böyle koca dişler var, bir de kulaklar.
Şehzadem, demek buradasınız. Anne sultanım sizi bekliyorlar.
Ama biz oyun oynayacağız.
Olmaz, gitmemiz lazım.
Vallahi sultanım, hayretler içindeyim. Gecenin bir vakti hünkârımıza suikast yapılmış, haberimiz yok. Olacak iş değil.
Kim Bülbül kim? Kim yaptı bu alçaklığı?
Sordum, sual ettim sultanım. Kimsenin bildiği yok. Onu da söyleyeyim.
Birileri fitne ateşini tekrar harladı. <clears throat> Şüphen olmasın. Evvela bizi yakmak isteyecekler.
Sultanım, aklıma bir şey geliyor ama Handan Sultan'ın bir oyunu olmasın bu hünkârımızı size düşman etmek için.
Handan'ın kafası çalışmaz böyle şeylere. Yapsa yapsa Halime yapar. Onun da kolunu kanadını kırdık. Fakat dediğin gibi ise ilk onu atarım boğazın derin sularına.
Al, bunlar temiz. Değiştir yatağını, sonra kirlileri getirirsin.
Sen?
Sen git, Bülbül Ağa çağırmış beni. Mahpeyker Hatun.
Anastasia!
Of, bunca yıldır haremdeyim. Senin gibi inadını görmedim. Ne halt ediyorsun burada?
Hiç. Kaçacak yer arıyorum.
Bu akşam olmaz. Sonra kaçarsın. Talih kuşu kondu başına, yürü.
Talih kuş?
Hünkârımız gelmeni buyurmuş. Bir an önce hazırlamamız lazım seni. Halvet var.
Bir emriniz var mı hünkârım?
İşte hatun, şimdi altın yoldayız. Gücün, iktidarın, aşkın ve saadetin yolu. Bu yoldur cennet bahçelerine giden ve dahi bu yoldur cehennem deryalarına çıkan.
Bırak, ben istemiyorum.
Ne istiyorsun peki? Ölmek mi? O küçük kafana sok diye söylüyorum. Ya bu gece hünkârımızın koynuna girersin ya da mezara. Hı?
Αναστενάζω δε μ' ακούς, Μαργαρίτα ρένια μου, κλαίω δε με λυπάσαι, κλαίω δε με λυπάσαι. Άιντε καλέ μάνα, αγάπα με και μένα, κουνή καλέ μάνα, το παιδί για μένα.
Ah! Ah! Sen. Sen.
Ben gördüm o çocuk. Του άνοιξα ένα κάστανο. Kestane yedirdim. Ama ben bilmiyordum. Şehzadeymiş.
Sonra ne oldu? Konuş.
Sonra bir hatun geldi. Aldı, gitti.
Kim bu hatun ve nerede?
Bilmiyorum nerede. İsmi ne meşe?
Menekşe diyor. O da kayıp zaten. Birlikte kaçmışlar.
Eğer bizi kandırıyorsan vay haline, çuvala koyar, denize atarım seni. Anladın mı?
Ben bir şey görmedim başka.
Şimdi mi haber verilir bu?
Sultanım bağışlayın. Uyuduğunuz için ben
Şehzademiz saraydan kaçırılıyor, sen uykudan bahsediyorsun. Derhal Nasuh Ağa'ya haber yolla gelsin.
Emredersin sultan.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Sultanım, zannediyorum olanları işittiniz.
Az evvel öğrendim. Halime denen yılan torunumuzu kaçırmış.
Siz o yılanı hepimizden iyi bilirsiniz sultanım. Hangi deliğe girer, kim yardım eder, nerede saklanır?
Biz her şeyin en iyisini biliriz.
Şimdi bizi yalnız bırak da meseleyi istişare edelim.
Siz diyeceğinizi deyin sultanım. Kim yardım etmiş olabilir? Aklınızda biri var mı?
Düşmanımız çok. Anlaşılan içlerinden bir tanesi Halime'nin kulağına Şeyhülislam'dan fetva istediğinizi fısıldamış.
O halde yardım eden şehzadenin idamına karşı çıkanlardan biri. Gerçi siz de karşı çıkıyordunuz.
Yedi iklimin sultanı, hünkâr torunumuz dahi karşı çıkmış, idam etmeyeceğine söz vermiş. Edilecek laf mı bu şimdi?
Dükkanlara bakın. Bilhassa üst odalara. Mahzenlere bakın. Girilmedik delik kalmayacak.
Dört bir yanda kuşlarınız mevcut sultanım. Elbet biri fısıldayacak kulağımıza.
Elini çabuk tut Nasuh. Mevzu bahis, hanedan-ı Âli Osman'ın kaderi. Bir tek şehzademiz var, o da kaçırıldı. Düşmanlarımızın eline geçerse şayet. Yahut bir şey olursa felaketimiz olur.
İnşallah bulacağız. Ve fakat sultanım, eğer teslim edersek hünkârımız anında katlettirir.
Sen evvela bul. Akabinde teslim şartlarını konuşuruz. Gel de şu efsunlu yüzünü yakından görelim Mahpeyker.
Sultanım.
Halvetin tamama ermediğini söylediler. Sabah çıkmışsın has odadan. Onca vakit ne yaptınız? Mesele torunumuzun muhabbet alemi değil. Hanedanın istikbali.
Konuştuk sultanım. Sonra uyudum ben.
Anlaşılan o ki torunumuz iyice meftun olmuş.
Safiye Sultanım. Siz Venedikli Sofia. Sonra Safiye Sultan oldunuz. Nasıl unuttunuz ailenizi? Özlemediniz mi?
Kadere inandık. Venedikli Sofya diye doğan kızın kaderinde Cihan Devleti'ne Safiye Sultan olmak varmış.
Burada kızlar, anne baba hatırlamıyor. Onlar hür olmak ne bilmiyor. Ama ben biliyorum. Nasıl unuturum? La prego Regina Madre, mandatemi a casa.
Size yalvarıyorum sultanım.
Ben evime gönderin.
Bir kuşun tabiatında uçmak vardır elbet. Lakin kanatları yandıysa neylesin? Hür doğdun. Kabul. Bir yuvan vardı. O da kabul. Ancak bunları kazanmak için ne yaptın? Hiç. Şimdi ise önünde fırsat var. Çok az insana nasip olabilecek muazzam bir fırsat. Zümrüt-ü Anka misali yanıp küllerinden yeniden doğabilir. Yuvanı yeniden kurabilirsin. Dese miydik Bülbül? Bu kafesi saraya döndüren yegane şeyin aşk olduğunu. Dese miydik?
<laughs> Fayda etmez sultanım. Ateşlere düşmeden, yanmadan zinhar anlamaz.